Ebu Hureyre'den yine başka bir hadis dedi ki, her kim bir kötülük işlerse onunla cezalanır. Nisa yüz yirmi iki ayeti celilesi nazil olunca bu ayet Müslümanlara çok ağır geldi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu onlara. Dedi ki, amellerinizde ifrat ve tefrit yapmayarak orta bir yolu tutunuz ve daima doğru olanı kastediniz. Unutmayınız ki Müslümanın musibetlendiği her şeyde bir kefaret vardır. Hatta kişinin maruz kalacağı bir ayak tökezlemesinde ve kendisine batacak bir dikende bile kefaret vardır diyor. Ayağınıza bir diken batsa. Mümin olmak şart, Müslüman olmak şart. Ve onun bile Allah'tan olduğunu elhamdülillah rıza gösterip Rabbine şükredeceksin. O küçücük şey bile asla tesadüfi değildir kardeşlerim. Asla bir yaprak bile onun izni olmadan kıpırdamaz deniliyor ya ayette. Hiçbir şey tesadüfi değildir kardeşlerim. Bir gün Ebu Bekir radıyallahu anhu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Kim kötü bir iş yaparsa cezasını görür ayetinden sonra kötülük nasıldır? Yaptığımız her kötülüğün cezasını görecek miyiz ey Allah'ın Resulü? Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Bekir, Allah seni bağışlamıştır. Sen hastalanmadın mı? Sen zahmet ve meşakkat çekmedin mi? Üzülmedin mi? Kederlenmedin mi? Sana bir meşakkat ve zorluk değmedi mi? Ebu Bekir evet denilince, deyince Allah'ın Resulü işte bu sizin cezalandırılmanızdır diyor.